Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Binance Learn and Earn'ün bir etkinliği var. Yani Binance Öğren ve Kazan'ın bir etkinliği var. Ve bu etkinlikten 13 dolar kazanabiliriz. Eğer hızlı bir şekilde testlerin doğru cevaplarını verirsek, testleri doldurursak 13 dolar kazanabiliriz. Bugün bu etkinliğin detaylarını anlatacağım. Cevaplara nasıl erişebileceğinizi anlatacağım. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım tekrardan hoş geldiniz. Ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü konumuz arkadaşlar Binance Learn and Earn'ün yeni etkinliği. Fakat ondan önce kripto para piyasalarına genel bir bakış yapalım. Son bir haftalık performansa baktığımız zaman güzel bir yükselişi yakaladığımız döneme girdik diyebilirim arkadaşlar. Ethereum yaklaşık %38 arttı. BNB %15 arttı. Sol %30 arttı. Bitcoin %10 arttı. Yani arkadaşlar şu an son bir haftada hemen hemen bütün projeler güzel bir yükseliş yakaladılar. Ve çok uzun soluklu bir düşüş yaşamıştık. Yani gördüğüm en uzun ayılardan biri diyebilirim. Ama gelen sinyalleri takip ettiğimiz zaman, gelen grafiklere baktığımız zaman ayı döneminin dibinde olabiliriz. Yani bize gelen veriler bunu gösteriyor. Kesin olmamakla birlikte. Umarım böyle olur. Çünkü çok yıpratıcı bir süreç yaşadık hep birlikte. Peki bu süreçte ne yaptık arkadaşlar? Bu süreçte Learn and Earn'leri kovaladık. Airdrop'ları kovaladık. Testnet'leri kovaladık. Çünkü arkadaşlar dünya yan gelip yatmayı kabul etmez. Daima çalışmamız gerekiyor. Bugün de arkadaşlar bakın tweet atıldı. Binance'ın global hesabından. Arkadaşlar tweet atılır atılmaz hızlı bir şekilde daha Türkçe'ye düşmeden biz size bu etkinliği anlatacağız. Hemen açtık. Bakın Türkçe'de yok. Ben Türkçe'ye kendim çevirdim. Binance öğren ve kazan arkadaşlar. Toplamda 13 dolara kadar ödül var diyor. Eğer tüm testleri doğru cevaplarsanız 13 dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela 3 dolarlık testi başarırsanız 3 dolar. 8 dolarlık testi toplamda 8 dolara ulaşırsanız 8 dolar. Eğer tüm testleri hızlı bir şekilde tamamlarsanız da, doğru bir şekilde tamamlarsanız da 13 dolar kazanıyorsunuz. Dostlarım bu arada şu an izlediğiniz videoda ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi 250 TL kazanıyor bizden. Şimdi arkadaşlar dönelim tekrar bu etkinliğimize, Binance'ın öğren ve kazanın. Bir kere ben öğren kısmına çok inanan bir insanım. Hayat boyu öğrene inanan bir insanım. O yüzden arkadaşlar testleri biz size cevaplarını aktaracak olsak bile siz sonrasında anlamaya çalışın konuları. Arkadaşlar bu etkinliğe katılabilmek için Binance hesabınızın olması gerekiyor. Kimlik onayınızın yapmış olmanız gerekiyor. Eğer Binance'e üye değilseniz İzlediğiniz videonun açıklama kısmında size bir üyelik linki bırakıyorum. Oradan üye olabilirsiniz. Dostlarım, makaleleri okuyacağız, videoları izleyeceğiz. Ardından arkadaşlar 21 Temmuz saat 7 UTC dediği Türkiye saatiyle 10.00'da sınavları tamamlamamız gerekiyor. Ve arkadaşlar burada şöyle bir kural var. Mesela burada bakın tokenlar var. PAX var, SKGL var, STPT var ve jetonlar var. İşte her bir örnek veriyorum, bu 3 dolarlık, bu 4 dolarlık, bu 6 dolarlık, toplamda da 13 dolarlık bir sınav var. Her birinde tıklayıp dolduracaksınız ama her bir ödül havuzu arkadaşlar sınırlı ve ilk gelen ilk alır esasına uygun kazanabilirsiniz. Bir önceki etkinlikte kazanan birçok arkadaş vardı. Ve şunu söyleyeyim. Sadece yeni gelen kullanıcılara özel değil. Yani tüm kullanıcılar bu etkinlikten yararlanabiliyor arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Tüm KYC'li kullanıcılar bu etkinlikten yararlanabiliyor. Ve dediğim gibi arkadaşlar ilk gelen ilk alır. Yani hızlı olmamız lazım. Peki hızlı bir şekilde nasıl testi çözebiliriz? Bakın test sayfası, Learn and Earn sayfası burada arkadaşlar. Mobil uygulamadan da girebilirsiniz Binance Akademi kısmında. Arkadaşlar bizim Monte Kripto Kontu duyuru grubumuz var. Buraya izlediğiniz videonun yine açıklamasında bunun linki var. Telegram üzerinden bir grup. Buraya tıkladığınız zaman biz etkinlik saati geldiği zaman bakın bir önceki etkinlik de 10'daydı. 9.59'da paylaştık. Binance Learn and Earn etkinliği, etkinlik sayfası burası ve cevaplar da şunlardır diye paylaştık arkadaşlar. Biz burada etkinlik sayfasını paylaşıyoruz. Tam etkinlik saatinde, yani çözmeniz gereken en hızlı saatte ve cevapları paylaşıyoruz. Yani grubumuzu takip ederek bile birçok ödülden yararlanabilirsiniz. Fakat ben yine de ne diyorum? Lütfen videoları da izleyin, makaleleri de okuyun. Okuyun ki arkadaşlar bir şeyler öğrenebilelim. Çünkü Binance'in burada amacı hem bir şeyler öğrenelim hem bir şeyler kazanalım. O yüzden öğren kazanları biz seviyoruz arkadaşlar. Sınavı başarıyla tamamlayanlara 48 saat içinde ödülleri dağıtılacak. Hile yapanlar arkadaşlar diskalifiye ediliyorlar. Bu tarz fırsatlar arkadaşlar gördükçe size paylaşıyoruz. Dün de bununla ilgili buna benzer Binance'te risksiz bir şekilde para kazanabileceğiniz bir etkinlik paylaştık. Yine şu an mobil bildirim olarak gönderiyorum. İzlediğiniz videonun sağ üst köşesinde onu tıklayarak da o videoyu da izleyebilirsiniz. Oradan da para kazanabilirsiniz. Temmuz ayı boyunca her gün sent sent de olsa dolar cinsinden para kazanabilirsiniz yatırımsız olarak. Arkadaşlar tüm detaylar bu şekilde. CoinMarketCap'e de genel olarak baktığımız zaman dediğim gibi son 7 haftalık, son 7 günlük yani bir haftalık periyoda baktığımız zaman hemen hemen bütün majör coinler çok güzel yükselişler yakalamış. Matic arkadaşlar %56 yakalamış. Yani ne diyoruz? Şu an çok uzun bir düşüş yakaladık ama dipten alanlar da mesela Ethereum cinsinden %42 kar etmiş CoinMarketCap verisine göre. Neden Coin 360'da farklı? Çünkü farklı saatleri baz alıyorlar. Ethereum dünden bugün arkadaşlar %3.68 artmış. Bitcoin'in güncel fiyatı 21.861 dolar seviyesinde. Daha önceki videolarımda şey izleyenler olmuştu. Ya Bitcoin 3000 dolarmış.
Görüyor musun? BNB 30 dolarmış görüyor musun diye çok yorum okuyoruz. Çünkü biz yıllardır, 6 yıldır bu işin içindeyiz. YouTube'da 6 yıldır varız arkadaşlar. Çok uzun bir süre. Ve orada da insanlar eski videolarımız da hala YouTube trendlerde çıkıyor bazı konularda. Ve insanlar izleyip hani ah vah edebiliyorlar. O yüzden de ben Bitcoin fiyatı da arkadaşlar söylüyorum. 20.861 dolar. İleride izleyenler Bitcoin için de yorum yapabilirler. Dostlarım videomuzun sonuna geldik. Telegram'ı mutlaka takip edin. Özellikle burada sizler için güzel fırsatlar oluyor. Burası benim Twitter hesabım. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın dostlarım. Aklınıza takılanları yorum olarak sorabilirsiniz bizlere. Sizlere vakit buldukça yanıt vermeye çalışıyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.